Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu monta fazla takmayın. Ne olacak? Şurası dikilmiyor. Hem yani her seferinde yeni mont mu giyelim? Biraz daha kullanalım. İç cebi güzel, yan cepleri güzel. Arkada cebi var, o yüzden. Çalı çırpı yırtıyor. Görüntü kirliliği de veriyorsam kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar yağmur yağıyor bugün sabahtan beri. İnekleri yaptık. Ee, hepsini hallettik. O taraf tamam. Şimdi buraya geçilere saman vereceğiz. Çebişlere saman vereceğiz. Sonra açılırsa açılır yüksek ihtimal. E, davarı salacağız. Biraz gideceğiz. Şimdi önce çebişlerden başlayalım. Sonra da kahvaltımızı yapacağız. İnşallah. Ama sis mis yaylaya yüksek ihtimal kar yağıyor. Var ya bu sene maşallah güzel olacak gibi, yağmur suya doydu toprak. Gelin bakalım. Şuna vermedik ıslanır diye. İyice doldurduk makineleri. Haydi hayırlı olsun.
Atayım. Evet. Yenge kaç gündür yemiyor?
Yiyor yiyor.
Yer yer onu yiyor, pek şey etmiyor.
Ye, yo az yiyor dedi Kadir abi.
Yürüme ya yiyor da ağır yürüyor.
Yiyorduk ama ağır yürür yolda.
Sanki de kıda zayıfladı gibi.
Hmm.
Zayıflamış ya.
Buradaki gibi değil. Kızım dur.
Kızım.
Sen
Şimdi Nazır enişteninki bile oldu yaylada.
İyi oldu mu?
Hmm, İnşallah.
Nasipte ne varsa olur yenge.
Öyle.
Hmm, o bundan kelidi değil mi?
Cuma günü bir hastaya gittim. Hayvan ölür diye bekledim. Dün akşam başka bir ne boya gelmiş. Hayvan bayağı düzelmiş. Hoşuma gitti. Ha, bazen de ölü veriyor işte.
Bizimkine gitsin Allah.
Bunda mıknatıs var mı? Yok.
yok.
Ulan bu oğlum.
Aman, aman Hasan kendine. Şimdi Hasan enfeksiyon var diyelim mi?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Enfeksiyon.
O kesin olmuştur zaten ya. Çivi de olsa o olur ya. Ne?
Olur yani.
Çok verme samanıya bak.
Bak okulda yok.
Hep kesmeye çıkarmışlar.
Saman kesmek diye.
İyi dediler bu aks, bunu o samanla bir de.
Kesmek diğer ille olur. Orasını adam ne yapacak? Gözünde de mi enfeksiyon var Ali abi? <laughs> Ne? Gözü yaşlandı.
Gözün şu şeyi var ya bak.
Evet.
Hayvandaki hastalıkların habercisidir. Belli başlı hastalıkların.
Hmm.
Kansızlık gibi.
Dururlar lan.
İşkembesi mi?
Eee.
Ben bunun ateşini ölçme ihtiyacı duydum. Çok yüksek değil ama az yükseğin, yani normalin üstündeymiş gibi geldi. Yine de bakmakta fayda.
Hamile mi?
Zaten
Hamile lan belli olmuş ya.
Ya hamile oldu, o karnından belli.
vallahi da belli şeyi bile şimdi.
Hasan'ım. otuz dokuz nokta iki.
Var mı biraz?
Enfeksiyon.
Ne?
<laughs>
Vallahi mahvolmuş saman ya.
Hasan sende de az baytarlık oluşmuş hani.
Soma, soma. Yok ya. O, o kolay iş değil ki ya.
Şu yeni gelen çoban nasıl?
Hangisi?
Şu
O anlamıyor o ya.
Ben anlamam.
Ya. Anlamayacak. Ne var Allah aşkına? Abi ağzını açma sen, bırak. Ee, bırak kafayı biraz indir.
Boğazı düzelsin.
İndir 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 indir. O iş bitti.
Hoş git.
Yenge sana zahmet şunu bir yıkayayım.
Tamam.
Garanti olsun.
Şüphem, şüphem var, hala şüphem var. Bulamadım ama şüphem var.
Öyle olursun.
Kesinlikle.
Tutacağız mı?
Evet.
Tutacağım tutacağım.
Tut ben tutayım.
Ver.
Kadir abi şunu sen tutuver. Hasan'ım iyi tut abi. Şöyle biraz kenara kaç.
Geçen de kullandın sen bu ineğe herhalde şey ilacı.
Evet.
Ne?
Gebelerde rahat olduğu için. Güvenle kullandığımız için.
Ee, bu antibiyotik mi oluyor?
Bu antibiyotik. Ateş düşürücü yapmıyorum. Çok yüksek değil ateşi ama sonuçta otuz dokuz nokta iki. beş gün devam ediyor. Koy ver Hasan'ım. beş gün devam ediyorsun.
Bunu.
He he. Bitirin.
Onar gram.
yirmi. yirmi mi?
Evet.
Şu büyük şeyleri, şunları yolalım.
Hangi nereye?
Şu falan yolunsun ya.
Konya'ya gideceksen yolacağımızsın.
Zaten fazla bir şey yok. Ne lan bu?
Karalahana kalmamış mı ya?
Var ya oğlum daha.
Onlar bürülmemiş. Şu kopmuş zaten.
Yükseklerde epey kar var ha.
Oğlum bizim oğlan geliyor, ben de bu şıngırtı ne derim ya.
<laughs> Gel.
He.
Arkada bir daha var. Ya onlar ağır bulur da şimdi adamın üstüne bunlar ya.
Ben de diyorum bu şıngırtı ne?
<laughs>
Hurra!
Hadi.
Gel. Gel gel gel. Ne oldu oğlum size? He. Lahanalar kaldı.
Hadi. Hadi. Gelme üstüme be. Hoş. Ölme lan üstüme. Oğlum çek lan şunu. Isıracak la puy. Oğlum bu gerçekten ısırır la.
Dur lan. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam sakin ol. Biz buradayız. Tamam.
La.
Tamam oğlum. Tamam. Tamam tamam.
Gerçi oynaşıyorum sanıyor da gerçekten ısırıyor ya.
Tamam oğlum. Tamam sakin tamam. Heyecan bitti. Ha tamam heyecan bitti. Lan.
<laughs> Ceketi kimin yırttığı belli oldu.
Oğlum heyecan bitti. Tamam la.
<laughs>
Lan lan. Ama şimdi asarım bak seni. Heyecan bitti oğlum tamam. Ha. Ceket yeni olsaydı işi bittiydi.
Allah kucağına çeker. Anam bu bak gerçekten ısırıyor la. Onlar o ağzını kırar la. Ne oldu? Ne oldu? Isır.
Benim oğlum kocaman oldu maşallah ya. Hoho. Benim boyuma yarışmış da.
Senin o dişini çekerim bak.
Maşallah.
<laughs>
Tamam oğlum. He. Heyecan bitsin. Bitti heyecan tamam hadi.
Oh. Oh. Kıs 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 kıs. Ha, sende kanca yok. Sen gelebilirsin. Sıkıntı yok. Anam. Oğlum kıskanır la.
Onu sevdim onu kıskanmaz mı? Şimdi şaka ciddiye binecek ama. Isırmaz ısırık gibi yapar ya. Şşt lan! Ben sana yardım edeyim dur kızım.
<laughs> Tut la bacağından. <laughs> Gel.
Heh. Dur lan.
Isır. <laughs> Ye lan. Başla lan. Aferin lan ısır. Isır ha. Isır lan şeyini ısır lan.
Koy lan koy. Koy lan. Tamam.
Oğlum orada bir şey var lan.
Köpek ya öbürleri var herhalde. Ulan kendini gördü orada.
<laughs> Kimi gördüler lan?
<laughs> Yalnız yanlış da. Ha. Geçi çuvalları. Soğuyorsa sıkıntı yok da. Suyla soğuyorsa sıkıntı olur. Üşür. Ya tamam gelme ya.
Git hadi. Gitmedim mi? Şunda yok abi.
Yol onda yol. Mor şeyi de al.
Evet arkadaşlar. Bugün adaklarımızı da kestik. Şşt, dövüşmeyin ya. O kadar verdik. Arkadaşlar bunun akciğerini de verelim de tam doysunlar. Bunları tamam fark yem, toklu yemiyle besledik. Maşallah güzel oldular. Ama şöyle bir şey var ya. İlle keçi etinin duruşu, görünüşü daha farklı. Bu biraz daha yağlı. Tabii bu da yemesi yumuşak, ızgara da iyi. Hepsinin ayrı ayrı lezzeti var. Fark yemle besledik. Toklu yemi güzel gerçekten fark yeminin. Sonra işte süt yemi alacağız. İnekleri alacağız. Keçileri yavruladığımız süt yemi alacağız. Fark yemi alacağız yine. Ama gerçekten soyalı, tokluları güzel. Şimdi bunu da çıkarayım. Şöyle Bu kuyrukluydu. Kuyruğunu şey yapmadan çıkaracağız. Ama maşallah güzel olmuş bu. Siz de adak kestirmek isterseniz ulaşabilirsiniz. beş yüz otuz yedi yüz yetmiş dört elli iki kırk iki numaralı telefondan. Hadi bakalım. Hop. Ta nereye gitti? Ama maşallah sırtı filan acayip yağlanmış ya. Baksanıza şuraya şuraya. İyiymiş bu ya.
Hmm.
Onu. Kolum yoruldu ya. Geçmiş olsun. Nereye giderler la? Arkadaşlar sabah ayrı, öğlen ayrı hava var. İkindinin ayrı hava var. Bu sene kış değişik olacak. İnşallah çok kar yağar ya. Çok kar yağmadı mı hiçbir şey iyi olmuyor. İnekler öteye gitmiş. Onları bir getireyim. Bu düve biraz ha şeydi arkadaşlar. Dingin. Ha? İki kilo toçun gayrı. Ha? Sürsek de yayılmazsınız. Ha? Ha? Şşş. Ha? Garanti olsun diye veteriner çağırdık. Beş geldi. Ha? Gel düş. Şimdi o kıskanır. İlk ben gideceğim. Şşt! Ay! Ay haylaz vay. Allah Allah. Koca şeylere la. Oyun yapacağız diye uğraşır. Bebeğiniz düşer. Ha. Şunlara.
Koca şey ya. Bak şimdi oraya. Öbür heh, geliyor, koşup geldi. Sırayla girecekleri için ilk o girecek. Aç yavaşça bakayım. Çınlatma yerini. Şu hala durgun. Dur kızım dur yavaş. Ben gidip vallahi. Şimdi arkadaşlar geçilere, oğlaklara saman vereceğiz. Şşt. Aman benim kızım kara göz. Kara gözlüyü sinirlendirme. Bak komutanı salarmış üstünüze bak. Hazıra bakıyor zaten. Bak. Salayım mı oğlum? Kaç tane? iki, dört, beş tane horoz burada. Bir de bu altı. Salayım mı oğlum seni bunların üstüne? Salıyorum lan. Salarım bak lan. Bunlar hep senin çocuğun mu oğlum? Ne? Şşş. Salayım mı? Ne? Bak ne yapacaksın şimdi. Bak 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 bak. Bak bak bak. Yan yan gidiyor. Bir. Yan yan gidiyor. Bacaksız seni. Hepsi korkar mı lan sende? Ne? Ben babayım diyor. Ötecek şimdi. Ötmüyor. <laughs> Duruşa. Şimdi şunu dinliyor. Bu değil arkadaşlar, geçen İlk abinin oraya gittik. Köpeğin telaşıyla bir şey götüremediydik. İlk abi gelecek buraya Allah izin verirse. O zaman şu var ya çok güzel. Bunu bir de bunun gibi bak şu var. Bula var. Çık bakalım ya. Oh, bu bula var bunlardan bak. Civcivden çıkma bunlar. Öyle makine bölücü falan değil. O yüzden çok tatlılar. Yani bunlardan ürer. Bunlar civciv çıkarır. Değil mi kuzum? Ataksın karışımı oldu bu. Komutanla karışık ataks. Bunlardan hediye edeyim ya. İkisi bir çift.
Gidelim mi kız Afyon'a? Ne? Ne? Biri var daha, daha öyle. Daha orada kara bir şey var. Daha üç dört tane daha var böyle tatlı. Küçük tavuk karşıma. Şunun tatlılığına baksana, sevilmez mi? Tertemiz maşallah, sağlıklı. Tüyünden belli. Şurada tavuk bak. Gelin bakayım. Oho maşallah maşallah. Bunlar da cilvenaz oldu. Tana oldu gayrı bunlar. Tana. Tana mı oldunuz ha? Şunun karnı çok <laughs> maşallah. Boğa boğa. Şu tülü pembe. Beş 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 beş. Beş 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 beş. Alışırlar. Beş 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 beş. Geçiler durun siz. Beş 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 beş. Beş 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 beş. Sen dur. Şş, şş, şş. Beş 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 beş. Durun da kıyacak ya. Beş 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 beş. Şşt. Beş beş beş. Beş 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 beş. Salıyorum. Salıyorum kapıyı da kapattı. Hepsi ayrıldı. Bayağı ayrıldılar. Kapat kapıyı da anne. Arkadaşlar bugün sabahtan da var gitmeyecek gibiydi ama açıldı maşallah. Karınlar da doymuş.
O da kendinde ya.
Yeni aldım ya. Evet arkadaşlar, artık akşam oldu. Bizim evin restorantı açıldı. <laughs> Şef geldi. Menü zengin. Hakkınızı helal edin. Sarma var. Türlü var. Pilav var. Hepsi var. Acıkmış, acıkmışlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yarınki videoda.